Efendim hepiniz hoş geldiniz. Sizlerden ricam lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Eğer ki abone değilseniz abone olunuz ve aynı zamanda bildirimlerinizi de mutlaka ama mutlaka açınız. Çin büyüme beklentileri aşağıya doğru revize ediliyor. Hem kurumlar tarafından hem önemli ekonomistler tarafından Çin'in büyüme verileri aşağıya doğru revize ediliyor arkadaşlar. Bu bizi niçin ilgilendiriyor? Bizim açımızdan neden önemli diye soranlar olabilir. Çin'de çıkabilecek olası bir kriz bütün dünyayı olumsuz yönde etkileyecektir arkadaşlar. Şimdilik bir kriz durumu söz konusu değil. Ancak büyüme verileri Çin'de bu şekilde gelmeye devam ederse ve enflasyon beklentilerin altında düşmeye devam ederse, Çin'de enflasyon düşüyor, yükselmiyor, düşüyor ve bu düşüş devam ederse Çin resesyona doğru gidebilir ve bu da ciddi bir sıkıntıyı beraberinde getirebilir dünya açısından bakıldığı zaman. Çünkü dünyanın en önemli tedarikçilerinden birisinin Çin olduğunu hepimiz gayet iyi biliyoruz. Elinizi nereye atsanız Çin malı denk geldiği için oradaki kriz bizi ilgilendirmez kardeşim diyemezsiniz. Çin sadece ürünleriyle değil finansmanıyla da önemli hale gelmiş durumda. Dünyanın her yerinde, Amerika'da dahil olmak üzere çok yüksek miktarda parası var. Onun için Çin'i yakından izleyeceğiz. Çin büyümüyor, bu bizim için bir fırsattır falan diye çok fazla sevinmemenizi tavsiye ediyorum. Çin'de bir kriz etkisi görülürse bunun en yüksek bedellerinden birisi Türkiye olarak bizler ödeyeceğiz. Almanya Çin'den de önemli bizim açımızdan bakıldığı zaman. Ama Almanya ve Avrupa'nın niyeti biliyorsunuz kontrollü bir şekilde küçülmek zaten. Enflasyonu düşürebilmek adına, orada hala yüksek bir enflasyon var Çin'in tersine. Onlar enflasyonu düşürebilmek adına her geçen gün biraz daha ülke ekonomisini küçültmeye, daraltmaya çalışıyorlar. Bu nedenle de Almanya'da İFO iş iklimi endeksi Ağustos'ta 85.7'ye geriledi. Önceki 87.3'tü. Bu ne anlama geliyor? Almanya bizim en önemli ticari partnerimiz. Oradaki daralma, oradaki küçülme bizim ihracatımızın daha da azalacağı anlamına geliyor. Nitekim ihracatımızda da çok ciddi bir düşüş var aslına bakarsanız. Artıyor ama olması gerekenin çok daha altında bir ihracat yapıyoruz. İthalatımız da ne yazık ki hala çok yüksek olduğu için ithalatla ihracat arasındaki makas açılıyor. Dolayısıyla dış ticaret açığı artıyor ve aynı zamanda cari açık artıyor ve bunu turizm gelirleriyle de kompanse edemediğimiz için, yani ikame edemediğimiz için, yani karşılayamadığımız için arkadaşlar iş daha da büyük bir riske doğru ilerliyor. Hani dolar düşecek falan diyen arkadaşlar var ya, onlara bir cevap olarak gitsin. Dolar düştükçe bizim Almanya'ya ve dünyaya olan ihracatımız daha da azalacak. İthalatımız daha da artacak. Türkiye daha da bağımlı bir ülke haline gelecek.
Ve ne yazık ki o zaman kırılganlıklarımız da daha fazla artacak. İşte bunun engellenmesi için dövizin de serbest bırakılması gerekiyor arkadaşlar. Bu ay kritik. Niye kritik? Amerika acaba faiz arttırımı yapacak mı, yapmayacak mı? Artık büyük bir soru işareti haline gelmiş durumda. Niye diyeceksiniz? Çünkü bir taraftan enflasyon raporuna sadece bakıldığı zaman bir değil birkaç faiz arttırımı daha yapılacak bu yıl içerisinde.